Şiir şöyle: Azerbaycan yüreğimde bir şahdamardır. Kuşluk vaktine kadar geceler boyu savrularak okuduğum yine Şehriyar. Ala ceylanlara benzer hep Azeri türküler. Dinlediğim tar. Ayrılmaz başımdan, bırakmaz beni artık. Selamsız, sabahsız bir efkar. Ve yüreğim bin yıllık destanlarla tutuşur. Büyür Azerbaycan kadar. Azerbaycan, dedem Korkut şafağı. Mübarek dilim süt gibi sağar. Bazen rüzgar olur iliklerimde, bazen yağmur gibi üstüme yağar. Götür beni Aras, al beni Hazar. Türk'ü Türk'ten başka şimdi kim anlar? Yaram derin, merhemim yok, vaktim dar. Bir destan yazar gibi yaz beni Anar. Duy beni Bahtiyar, duy beni Şahmar. Geçen zaman üstüne, dökülen kan üstüne, kılıç kalkan üstüne ve ağzı köpüren yeleli atlar üstüne benim bir yeminim var. Azerbaycan yüreğimde bir şah damardır. Ben Yakup gibiyim uzun yıllardır. Onda Yusuf'umun kokusu vardır. Ve hasreti gönlümde büyük Türkistan kadardır. Ayettir kitabımda, bayrağımda rüzgardır. Azerbaycan yüreğimde bir şahdamardır. Şimdi Azerbaycan'da mevsim bahardır. Ama türküleri yine baştan başa efkardır. Düşlerime yağan kardır. Boynu bükük bir diyardır. Yardır. Ağzı köpüren atlar üstüne yeminim vardır. Azerbaycan yüreğimde bir şahdamardır.